Hakimiyet konusunda sapan ehli kitap için şu ayetleri inceleyelim. Onlar Allah'ı bırakıp bilginlerini ve rahiplerini Rabler, ilahlar edindiler ve Meryem oğlu Mesih'i de. Oysa onlar tek olan bir ilaha ibadet etmekten başka bir şeyle emrolunmadılar. Ondan başka ilah yoktur. O bunların şirk koştukları şeylerden yücedir. Tevbe Suresi 31. Ayet. Bu ayet-i kerimede ne anlatılmak istendiğini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle açıklamıştır. Adi bin Hatem boynunda gümüşten bir haç takılı olduğu halde Resulullah'ın yanına girdi. Resulullah o esnada bu ayeti kerimeyi okuyordu. Adi bu ayeti duyunca Resulullah'a şöyle dedi: Onlar haham ve papazlarına ibadet etmiyorlardı. Resulullah ona şöyle dedi: Bu doğru değil, onlar onlara tapıyorlardı. Zira onlar haramı helal, helali haram yaptıklarında onlara tabi oldular. İşte onlara ibadet etmek böyledir. Buradan anlıyoruz ki Hristiyan ve Yahudilerin hakimiyet tevhidi konusunda zamanla sapmaları ve din adamlarına hayatlarına yasak, haram veya serbest helal belirleme hakkını vermeleri onları dinlerinin dışına çıkarmış ve bu tevhidi problemden ötürü Allah'tan başkasına kul olma ve onları Rab edinme gibi en ağır ifadelerle kınanmışlardır. Mesele bununla da kalmamıştır. Allah Subhanehu ve Teala hakimiyet meselesi konusundaki bu sapmalarını diğer imani kabullerini de yok sayarak tehlikenin büyüklüğüne dikkat çekmiştir. Şöyle ki, Rabbimiz Tevbe Suresi 1. ayetten 29. ayeti kerimeye kadar müşriklerin ahkamını anlatmıştır. Onların itikadi sapkınlıkları, onlara güvenilmemesi gerektiği ve onlarla savaşmanın gerekliliği ve bunun nedenleri. 29. ayeti kerimeden sonra ehli kitabın ahkamına geçmiştir. Başlangıç ayeti olarak onlarla savaşmayı emretmiştir. Sahabenin zihninde oluşması muhtemel sorular olduğu kanaatindeyiz. Müşrikleri ve onların itikadi sapkınlıklarını biliyor ve onlarla savaşmanın gerekliliğine de inanıyorlardı. Ancak ehli kitap hakkında yeterli bilgiye sahip değillerdi. Niçin onlarla savaşacaklardı? Adeta bu arka plandaki soruya cevap olarak şu ayetler indi. Kendilerine kitap verilenlerden Allah'a ve ahiret gününe inanmayan, Allah ve Resulünün haram kıldığını haram saymayan ve hak dini kendine din edinmeyen kimselerle küçülerek elleriyle cizye verinceye kadar savaşın. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da Mesih, İsa Allah'ın oğludur dediler. Bu onların ağızlarıyla geveledikleri sözlerdir. Sözlerini daha önce kafir olmuş kimselerin sözlerine benzetiyorlar. Allah onları kahretsin. Nasıl da haktan batıla döndürülüyorlar. Yahudiler Allah'ı bırakıp bilginlerini, hahamlarını, Hristiyanlar da rahiplerini ve Meryem oğlu Mesih'i, İsa'yı Rabler edindiler. Halbuki onlara ancak tek ilaha kulluk etmeleri emrolundu. Ondan başka ilah yoktur. O bunların ortak koştukları şeylerden uzaktır.
Tevbe Suresi 29 ila 31. ayetler. Bu ayette savaşın gerekçesi olarak iki cürüm zikredilmiştir. İlki Allah'a subhanehu ve Teala çocuk nispet etmektir. İkincisi ise hakimiyet tevhidindeki sapmadır. Buradan anlıyoruz ki Allah'a subhanehu ve Teala yanında Allah'a çocuk nispet etmekle hakimiyet hakkını Allah'tan başkasına vermek sapkınlığı arasında fark yoktur. Bunun ötesi ise ayeti kerimelerde ifade edilen Allah'a ve ahiret gününe inanmayanlar kısmıdır. Biz biliyoruz ki ayetlerde kastedilen Yahudi ve Hristiyanlar Allah'a ve ahiret gününe inanıyorlardı. Oysa Allah onların ağızlarıyla ikrar ettikleri bu itikadi kabulün olmadığını belirtip onlarla savaşılmasını istiyordu sahabilerden. Buradan anlıyoruz ki kişinin Allah'a ve ahiret gününe imanın gereği olarak ona çocuk nispet etmemesi gerektiği gibi, onun subhanehu ve Teala dışında kanun koyucu, yasak haram ve serbest helal belirleme yetkisine sahip din adamı, parlamenter, siyasi lider belirlememesi de gerekmektedir. Ve Allah'ın dışında kanun koyucu yani Rab edinilenlerin ağızlarıyla iman ettiklerini iddia etseler bile Allah'ın yanında bu imanlarının iddiadan ibaret olduğu bilinmelidir. İşte gerek müşriklerin bu konudaki sapmaları, gerekse de kendini semavi dine nispet edenlerin sapmaları karşısında Kur'an'ın tavrı budur.